Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün harika bir pazar. Tam pazar günü. Hava biraz bulutlu gibiydi. Dedim trainer'da yapalım bugünün antrenmanını. Bugün tam 4 saatimiz var. Uzun antrenman. Bunu yapalım. Şimdi birazdan sizi acayip 3 insanla, süper bir iş yapan 3 insanla tanıştıracağım. Onların önümüzdeki hafta yolculuğu biraz daha uzun. 1100 kilometre kadar sürecekler. İstanbul'dan ta Hatay'a gidecekler. Hem de çok güzel bir şey için gidecekler. Neyse, çok fazla tüyo vermeyeyim. Bunu onlarla tanıştığımızda söyleriz ama önce ben bir şu antrenmanı bitireyim. Evet, şimdi sizi çok çılgın 3 insanla tanıştıracağım arkadaşlar. Şu anda Kadıköy'de atölye 25.4'ün oraya geldim. Bakın burada. Ne yapıyorsunuz ya?
Buradan da zor olabilir.
Temizle temizle. Bu bisiklet çok kilometre yapacak. 1100 kilometre miydi?
Ya evet.
<laughs> Bu ne biçim pislik kızım? Bu ne biçim pislik? Kız bisikleti bu. Ne yapıyorsunuz? Ne haber?
O çamurlar, evet.
İyidir, selam, hoş geldin abi.
Ne haber?
Sen nasılsın?
Evet. Bunu diğer videolardan, pandemi zamanında çok güzel video çekmiştik burada.
Evet.
Onu izlemediyseniz izleyin. <laughs> Ama bakın normalde düzgün giyiniyor bu. <laughs>
Bu sabah 100 kilometre çevirdim.
Vay.
Ama şöyle.
<laughs> Evet, motor da güzel bir araçtır, severiz onu da. Ne yapıyorsunuz gençler siz ya?
Gazlayarak çevirmiş. İyidir abi, sağ ol. Seni sormalı.
Teknik toplantı yapıyoruz ya.
Vay. <laughs> Sen de mi gidecek kız?
Selam, evet ben de gideceğim.
Ana, hadi girin içeri. <laughs>
Hadi gel gel.
Yolculuk nereye?
Hatay'a.
Yolculuk Hatay abi. Hatay'a doğru pedallayacağız 1100 kilometre.
Hayırdır abi?
Abi biliyorsun kötü bir olay yaşadık.
Hı.
Yani depremzedelere bir faydamız dokunsun dedik. O yüzden biz de ne yapabiliriz diye düşünürken açıkçası böyle bir fikir geldi aklımıza. En iyi bildiğimiz şey bisiklet sürmek. Bisikletlerimizle İstanbul'dan yola çıkıp 1100 kilometre pedallayalım dedik. Hem de bağış toplayalım dedik.
Hı hı.
Ahbap Derneği üzerinden bağış topluyoruz.
Evet, hemen onu söyleyelim abi.
Aynen. Hemen yani yasal olarak Ahbap üzerinden Fonzip hesabında bağışlar toplanıyor.
Hı hı.
Her bir kilometrede 1000 TL toplamak gibi bir hedefimiz var. Totalde 1 milyon 100 bin liraya ulaşmaya çalışacağız. Bakalım yarın sabah yola çıkıyoruz. Şimdilik hedefin %10'una ulaşmış durumdayız.
Süper.
Bir 105-106 bin lira toplandı. Umarım hareket edince daha da hızlanacak bağışlar.
Evet. Burada hemen o linkleri falan aşağıya koyuyoruz arkadaşlar. Desteklemek isteyenler de oraya videoyu seyrettikten sonra, like ettikten sonra hemen şey yapıyoruz. <laughs>
Like'lar önemli.
Evet, şimdi siz de mi gideceksiniz?
Evet ben de gideceğim.
Sen de hatırlıyor musun? Biz böyle kaç, 3 sene önce mi 4 sene önce bir sürüşe çıkmıştık. Böyle arkalarda kalıyordun falan sen böyle.
Evet. Ya.
<laughs> Sürememiştik doğru dürüst falan.
O küçük kız büyüdü.
Büyüdü.
Bütün Türkiye'yi mi gezeceksin sen şimdi?
Artık Hatay'a kadar sürebileceğim.
<laughs> Süper.
Güzel bir şey için süreceğiz. Evren'in dediği gibi yani çok düşündük. Yani deprem gününden beri nasıl, neler yapabiliriz, nasıl yardım edebiliriz? En güzel şey, yaptığımız en iyi şey bisiklete binmek.
Hı hı.
Uzun sürüşlere çıktığımız için deneyimliyiz. Onu bir faydaya dönüştürmek istedik. Ben de işte o günlerden beri <laughs> bayağı geliştim.
Süper.
Evet.
Sizin şimdi en uzun sürüşünüz neydi? Yani
Abi benim yani açıkçası hani içlerinde en kısa benimki olabilir. 187 kilometre sürdüm bir gün içerisinde.
süper.
Ama şimdiki rotalarımıza bağlı olarak yine işte 150 kilometre ile 220 kilometre arasında değişecek gün gün rotalar.
Aha. Aynen, rotalara geleceğiz şimdi zaten.
Hı hı.
Ben biraz fazla sürenlerden olabilirim.
Ha.
Öyle benim de bir 5 günlük bikepacking tecrübem var. Bir 600 kilometre sürdük.
Aha.
Onun haricinde bir günlük böyle 275 kilometreye kadar çıktığımız turlar da oldu. Ama tabii böylesini hiç yapmadık. <laughs> Bir daha da yapar mıyız ona da çok emin değilim.
<laughs>
Ya yaparız, yaparız, yaparız.
Ama bu bikepacking gibi olmayacak değil mi?
Evet.
Bikepacking olmayacak, evet, bir araç desteği olacak.
Hı hı. Aynen.
Araç bize eşlik edecek yol boyunca. Bisikletin üzerinde herhangi bir ekipman taşımıyor olacağız.
Hı hı.
Bir performans sürüşü de değil aslında.
Konaklamalarınız belli.
Konaklamalarımız belli.
Hı hı.
6 gece konaklayacağız güzergah boyunca. Burada bir performans sürüşü yapmıyoruz zaten. Buradaki amacımız aslında bu sürüşü olabildiğince makul bir seviyede bitiriyor olabilmek ve her gün bir etkileşim yaratıp bağış topluyor olabilmek bizim için önemli burada.
Hı hı. Hı hı. Peki bu güzergahınız belli ve internet sitesi de falan yani ya da işte Instagram hesabında var mı bu?
Sosyal medyada evet, Instagram hesaplarında paylaştık. Günlük de rotaları yine yola çıkmadan önce de paylaşıyor olacağız.
Ha. Yani insanlar size oradan destekleyebilir. Yani bu illa desteklemek, maddi desteklemek de değil arkadaşlar. Gidip onlarla beraber onlarla sürebilirsiniz. Onların güzergahında işte o saatleriniz falan bellidir. Orada öyle bir destek de olabilir yani.
Evet, çok güzel etkileşimler alıyoruz zaten.
Kısa mesafe yani.
Yani işte Eskişehir'den eşlik edeceğiz size, Adana'da eşlik edeceğiz diye.
Hı hı.
Birlikte sürüyor olabilmek bizim için de çok keyifli olacak. Onların o manevi desteğini de alıyor olmak yolda gayet olumlu olacak bizim
Hı hı.
Şeyi tanıyorsun, Ayşe Akgündüz.
için.
Evet.
O Eskişehir'de bekliyor, özlemler falan.
O süper.
Sarmalar, börekler yapmışlar.
<laughs>
Hem bizi besleyecekler hem de sürüşte birlikte
Karbonhidratları.
Toplam bir hafta mı sürecek sizin?
yaptık.
Yani bu bak şu cümlelerden sonra bir hafta sürmeyebilir, biraz uzayabilir ama.
Evet, 7 gün sürüş.
<laughs>
<laughs> Evet.
Peki siz şimdi işlerinizden izin mi almış oldunuz?
Ha.
Ya şöyle ben izin almadım açıkçası, şirket destek veriyor.
Peki. Ha, online çalışıyorum diyorsun.
Evet <laughs> Online çalışıyoruz ayrı ama şey zaten biliyorsunuz hani şey var, bayram tatili var, bir perşembe cuma günü tatil ama 3 gün içinde idari izinli sayılacağız.
<laughs> Bilgisayarı da götüreceğim. Hı hı.
Yani şirket sağ olsun destek veriyor, izinden düşmüyorlar.
Hmm.
Bu deprem bölgelerinde gönüllü olarak çalışanlara şirketimin, benim çalıştığım yerin böyle bir desteği var açıkçası.
Hı hı, süper.
Hı hı.
Bu projeyi de destekliyorlar yani.
Aynen yani manevi olarak da destekliyorlar. Hani çok da içeride duyulması için uğraştılar sağ olsunlar.
Hı hı.
Burak'ın da galiba şey bir hafta boyunca tatil.
Evet ya. Ama 25'inde bekliyorlar salı günü muhakkak masanda oluyorlar.
<laughs> O yani şey olarak da bekliyorlar ya, gelmeni istiyoruz. <laughs> Başına bir şey gelmesin diye de bekliyor olabilirler yani. <laughs>
Ben serbest çalışan atölyem var.
Evet, ressam kendisi.
Kapıya şey asacağım, Hatay'a gittim geleceğim.
<laughs>
<laughs>
Sen şimdi orada kendine ilham verici şeyler de şey yaparsın.
Ya evet, evet, evet.
Bak çok güzel bir Instagram hesabı da var. Neydi ismi?
Pikulet.
Heh, Pikulet, bak aşağıya yazdım. Onun için sonra biliyorum herhalde ne olduğunu.
Evet. Aynen.
<laughs> Onu da takip edin arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Şimdi rotanız nasıl gidiyor abi? Nereden başlıyor? Yani bu Nero'dan başlıyorsunuz her standart gibi.
Nero'dan başlıyoruz 5.30'da pazartesi günü 17'sinde.
Evet, şu anda siz bunu izlerken onlar ilk günü bitirmiş olacak. Çünkü bu pazartesi akşamı yayınlanıyor bu video.
Ya sırasıyla Bilecik'te kalacağız. İkinci gün Sivrihisar, Eskişehir'e bağlı.
Ve yarın bir yağmur bekleniyor galiba.
Ve yarın bir yağmur bekleniyor. Üçüncü gün Şerefli Koçhisar, Aksaray, Pozantı. Son gün Adana'da kalacağız. Adana'dan da İskenderun'a, Hatay'a. 23 Nisan'da planlıyoruz Hatay'da olmayı.
Hı hı.
Hem bayram hem 23 Nisan olması da şey olacak, faydalı olacak. Bir koşan bir arkadaşımız da var Sinop'tan çıktı Rıza.
Sen de tanıyorsun abi.
Hmm.
Rıza abiyle aslında aynı anda Hatay'a girmek gibi bir planımız var.
Evet, aa, evet. Aa, harika.
Yani denk getirebilirsek ki büyük ihtimal denk geleceğiz. Eğer bizim de yolculuğumuz hani yolunda giderse, her şey planladığımız gibi olursa Rıza abiyle birlikte Hatay'a girmeyi planlıyoruz.
Hı hı.
Birlikte canlı yayın falan da yaptık.
Süper.
Hatta onun bir ritüeli var işte şeyden su almıştı Karadeniz'den, Sinop'tan. Biz de şimdi bir şişede Marmara'nın suyunu götürelim işte Hatay'da dökelim diye böyle bir totem yapalım dedik.
Süper. O nereden başlamıştı koşuya?
Sinop'tan başladı. Şu anda Pozantı tarafında.
Sinop'tan başladı.
Tabii izlediğinizde Pozantı'yı geçmiş olacak. O da bağış topluyor.
Hı hı.
Hayata Destek Derneği üzerinden. Hemen hemen bağışlarımız böyle, ben her gün bakıyorum yani kafa kafaya gidiyoruz. <laughs> Evet, iyilikte yarışıyoruz. Yani o da bir 100 bin lira civarında oldu.
Süper. Hı hı.
Bakalım yani bütün şeyimiz, amacımız, çabamız oradaki insanlara bir faydamız dokunsun diye. Çünkü yani biliyorsunuz herkes böyle deprem olduktan sonra bir 3 hafta canhıraş bir şekilde destek oldular, gönüllü olarak çalışmaya gittiler, maddi destekte bulundular.
Tabii.
İşte herkes kolilerle yardım gönderdi ama Maalesef işin içine siyasi şeyler girince seçim meçim kampanyaları falan derken unutuldu gitti ve aynen, yani hala çadırı olmayanlar var, zor koşullarda yaşayanlar var, kadınların inanılmaz derecede hijyen malzemelerine ihtiyaçları var.
Hı hı. Tabii insanlar orada şu anda çadırda yaşıyor yani. Hı hı.
Çocukların keza öyle, yani hani sabun bulamayanlar var, kıyafet bulamayanlar var.
Bir de çabuk unutuluyor.
Evet, çabuk unutuldu.
Biz bile kampanyayı açtığımız günler çok heyecanlı geri dönüşler aldık falan.
Evet, evet maalesef.
Bir hafta sonra unutuldu. Biz paylaşsak da o aynı etki, heyecan yok şu anda.
Hı hı.
Ama yola çıktığımızda herhalde güzel geri dönüşler alacağız diye umut ediyoruz.
Vallahi.
Yani çabuk, o etki çabuk unutuluyor. Hatta bize şey diyen var. Gidip döndünüz mü? Ne oldu? <laughs> Daha çıkmadık.
<laughs>
Öyle.
Evet. Şimdi vallahi yolunuz açık olsun. İnşallah hava güzel olur arkadaşlar.
Sağ olun. İnşallah.
Dönünce de güzel bir bu sefer podcast tadında yaparız. Biraz uzun sürer o.
Evet.
Çünkü anlatacağınız çok şey olacak muhtemelen.
Aynen.
Yani bir haftalık yolda bir sürü anı birleştireceksiniz herhalde.
Evet.
Evet.
Ya evet.
Sen onları çizersin zaten de. <laughs>
Yolda canlı yayınlar yapacağız.
Hı hı.
Herkesin katılmasını bekliyoruz. Yani bize motive olur.
Hangi Instagram'dan takip edecekler sizi?
Onların. Kendi sosyal medya, evet, hesabımızda.
Ha, herkes kendi hesabından. Hı hı. Evet, böyle herkesin altına yazıyorum şimdi arkadaşlar, böyle.
Ortak bir yayın yaparız.
Böyle. <laughs>
Evet, sosyal medyadan sürekli yola çıkmadan önce
Yani paylaştığımız,
Hı hı.
dönüşlerde de aynen her akşam döndüğümüzde de dinlenirken mutlaka canlı yayın açıyor olacağız.
evet.
Yolda da bol bol çekmeye çalışacağız ama bakalım tabii yani hava şartları ve yolun durumunu bilmediğimiz için şu anda ne kadar yayınlayabilirsek yayınlamaya çalışacağız.
Evet.
Tabii bir de epik bir sürüş olacak.
Bir de yolda çekeceğiz diyorlar da öyle olmuyor iş. <laughs> O iş öyle, ben kamerayı da tutarım artık ama şu kamerayı da alayım falan.
Olma.
Öyle olmuyor iş. <laughs>
Aynen, aynen.
Doğru. İşte yaşayıp göreceğiz hepsini.
Aynen.
Epik bir sürüş olacak. O anlamda da.
Çünkü bir saatten sonra şey diyorsun. Ben diyemedim onu şimdi. <laughs> Böyle bir basıyorsun ki öyle ya ne diyorsun? Ya burayı da çekmeyeyim ya falan diyorsun yani. <laughs>
Ama bizi motive eden şey Hatay'a gitmiş olmak, yolda olmak.
Aynen. Hı hı.
Dediğimiz gibi bir performans sürüşü falan değil. Bir şey kanıtlamıyoruz. Belki 150 kilometrelik rotamızı belki 100 yapacağız. Tamam diyeceğiz. Araca binip bir yere gitmek zorunda kalacağız.
Hı hı.
Yani bir şey birbirimize de birilerine de bir şey kanıtlamıyoruz. Sadece kampanya adına yolda olmaya çalışacağız. O yüzden o bizi motive edecek.
Süper. Evet, siz de arkadaşlar bu kampanyayla ilgili görüşlerinizi de aşağı yorumlara yazın. Desteklerinizi de yazın ve biraz önce dediğim bütün Instagram hesaplarını takip edin ki onların işte canlı yayınlarını oradan görebilirsiniz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Yolunuz açık olsun.
Çok sağ ol.
Fatih, çok
Aa.
Teşekkürler.
çok sağ ol Fatih.
Bekleriz abi seni de.
<laughs>
Sen.
Ya bir etabın bir parçasına sen de dahil olursan seviniriz, bekleriz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki deyip burada <laughs> direkt standart tabii ki geleceğim ya. <laughs> Ben sabah 5'te oradayım. <laughs> 5'te çıkıyorlarmış yola ya.
Feribota kadar bekleriz abi.
<laughs> Süper inşallah diyeyim.
Fatih.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Teşekkürler, görüşürüz.
Sağ ol Fatih.
Bay bay. Ve bisiklette hazırlanıyor. Son hazırlıklar. Aferin yıkayıcı.
Güzelce köpürtüldü, durulandı.
Senin burada bu hizmet de veriliyor değil mi?
Evet.
Aynen bak bisikletinizde yaz başı gelip burada yıkatın. Temiz bisiklet hızlı bisiklettir arkadaşlar.
Artı 50 watt.
Aynen öyle. Ve <laughs> daha uzun yaşar. <laughs> Evet, Atölye 25.4'e de teşekkür ederiz.
Ya onu da dipnot verelim mi kapatmadan?
Ha.
Kapattın mı?
Yok.
Zincir dişisi pis olan bisikletler arkadaşlar yağ kaybettiğinde, zincirinizin parlaklığı azaldığında matlaşacaktır. Matlaşan pis zincirin üzerinde de yağ bocaladığınız zaman pis ve yağlı bir zinciriniz oluyor. O bisikletle yola çıktığınız zaman yoldaki bütün pisliği artı olarak üzerine topluyor ve bu durumda bisiklete binmeye devam ettiğiniz zaman zincir dişiniz normale oranla 5 kat daha yıpranıyor. Dolayısıyla zincirinizi her yağlama öncesi bisikletinizi ve zincir dişinizi özellikle temizleyip kuruladıktan sonra yağlarsanız sürdürülebilirlik daha da artacaktır. Dolayısıyla bu konuyu da ele almış olduk.
<laughs> Evet, arada bilgiyi de yapıştırdık vallahi süper oldu. Teşekkür ederiz efendim bu bilgiler için.
Rica ederiz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Evet, ben de şimdi Emonda'yla geldim buraya arkadaşlar. Sabah 4 saat bindik ama şimdi buralarda gezmek için Emonda'yı kullanıyoruz. Şimdi de Tre'ye gideyim. Hadi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.